Oynuyor mu yerden sek? Yerden sek oynamak ister misin?
Sen benimle de
Tamam. Başladık. Tamam mı hadi?
Ha?
Başladım.
Dur hayır.
Oynamıyor mu?
Oynamıyorum.
Top oynayacaksanız oynayın. Bak top var orada. Gidin alın oradan hadi, onunla oynamayın. Başka bir isteğin var mı benden?
Arda abi hangisi?
Ya bunu al işte. Ya bunu ya bunu al.
Abi.
Tamam al işte hadi. Başladık oyuna hadi. Efendim. Bu arkadakini al bak. Bu arkadakini al. Pembe topu al. Abla pembe topu versene onu oynasın. Bir şey oynayacak mı? Oyun. Teşekkür ederim. Ayağı nerede be? Sen ebesin. Sen ebesin hadi. Oh.
Aslan ne oynuyor?
Yerden sık dedik ya.
Hayır, aslan ne oynuyor?
Gir Defne oyuna gir. Yükseğe çık önce. Yerden sık oyna yükseğe çık.
Ebeledim bile. Ebe.
Ben ebeyim Defne.
Ebe.
Ebe. Ebesin Arda Berk hadi. Arda Berk ebe. Oynuyor musun sen de? Yükseğe çıkamıyorsun. Kime ebeledin?
İkiye verelim.
Tamam beni ebele beni boş ver bırak bırak bırak. Ebe. Bir dakika. Onu alma elin kırılır. Bak plastik top aldım sana bunu alma. Bunu alma. Diğer astı. Alma demiyorum. Al top alma. Oynuyor mu? Oynuyor musun sen? Oynuyor mu? Tamam. Sen nasılsın abla sormayı unuttun. Oyun. Tamam. Aybars oyun. Ay pardon. Ebe.
Ben babama gidiyorum.
Ha. Tamam pardon. Sayılmaz o zaman.
Arda! Beni yakala.
Oynayabilir mi?
Evet, yerden sek.
Anam.
Hemen dur.
Ana peçete.
Bana bir tane verir misin içinden rica etsem? Sonra oyna. Bir tane al içinden bak. Oynayan mı gel? O ne? Ya boş ver onları şimdi. Bizi kalpazan diye içeri almasınlar. Ne olur ne olmaz. Seçim üstü şey yapmasınlar bize. Ya ne olur ne olmaz yani. O yüzden gerek yok. Hadi.
Arda abi beni.
Hadi. Efendim. bir doksan altı neden?
bir doksan
altı. Dey bana dey çabuk çabuk çabuk. Ebe. Sen ebe kaç. Nasıl koş yaşan gördün mü? Şan ebe şan şan. Ya şan ebe. Şan ebe yükseğe çık. Oynuyor musun sen de?
Ay!
Göbek atma.
Ana!
Ebe.
Ne? Arda abi ebe misin?
Hayır.
Evet. Evet.
Ebe.
Ben. Var mı?
Ne var mı? Yüksekteyim.
Ölçer var mı telefonunda?
Var tabi. Biraz sonra bitsin.
Bak bir.
Ya var yani, var bayağı var, neden?
İşte bir bak, merak ettim.
Tam bakarım. Bir şey oynamak istiyor musun? Gel oyna o zaman hadi.
Bir bak bakalım kaç olmuş.
Şemsi abi bir dakika.
Ya bir dakika geçti.
Oynuyor mu Kemalcan?
Evet.
Oyun.
Evet.
Oyun oynayacak mı? Tam kaç?
Adam ebelendi.
Bayağı olmuştur.
Hadi bir bak, merak ettim.
Vallahi bak Şemsi Şemsi bir dakika.
Bir dakika bakacaksın lan, bir saniyelik şeyle.
Video çekiyorum.
Ne videosu oğlum, böyle video mu?
Ya Şemsi abi. Sen bir şey istiyor musun?
Anne.
Gel oynayacaksın.
Bir tane numarayı aradı.
Aramayın kimseyi.
Gel gel gel.
Oyun oynayacak mı? Kimseyi aramayın. Ebesin.
Evet.
Ben çekiyorum Şemsi abi. Sen.
Bir böyle tutuyorum.
Dur Şemsi abi dur ya dur.
Arda abi böyle mesela böyle
Ebeleriz kanka ebesin. Ebesin.
Arda abi küçük çocuk ebe yukarıdayım.
Ebele.
Evet.
Ben ebeyim. Bizimle oynamak ister misin?
Şimdi iki, iki tane kuletimiz var.
Ben ebeyim.
Hüseyin abi.
Ya önemli bir sorunumuz var.
Ne oldu? Ben ben. Senin başka şimdi eve git geri gel, tamam mı?
Tamam. Ebe.
Evet. Geliniyor.
Top almamız lazım. Abi top alacağız dedi, beş lira destek olur musun? Ne kadar varsa. beş ya da on lira.
Beni gördünüz mü?
Ben üstünü tamamlayacağım dur. Yok abi bana ait değil. Üstünü tamamlarım ben abi sağ ol. Yok otur abla otur. Otur otur. Burayı düzeltip de oturabilirsiniz. Burası bana ait. Ama çok karışık şu an şey yapamayacağım yani. Yani şey yapamayacağım yani. Allah'ımsın. Onu kaldır alacağız şimdi.
Oyun sahası geliyor.
Ben ebeyim.
Oyun sahası. Abi la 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 la. Arkandayım abi.
Abi. Ya. Ebe. Oh. Sen bir şey istiyor musun? Ben ebeyim ben. Hayat sana bir görev vereceğim.
Bana oradan sal.
Hayat. Şu sıkıntıları biraz kenara koyar mısın rica etsem? Takılıp düşeceğiz.
Kim bilir kim bilmiyor.
Ya buraya koy işte, işte bundan alsınlar. İkisi bak. Bunu buraya koyacaksın. Bunu da buraya koyacaksın o kadar.
Oynayalım.
Ya onu alayım sadece kenara koy rica ediyorum.
Selamünaleyküm.
Hadi.
Selamünaleyküm.
Oynuyor mu Demir?
Selamünaleyküm.
Oynuyor mu Demir? Sen?
Ben
Ebe.
Oh.
Yüksek. Ya hayat nereye? Hayır önce bunları kaldır kenara.
Arda.
Ya hayat, şu dediğimi yap.
Tamam Arda abi. Ya masa yaparım da bilmiyorum, tanımıyorum stickerlar kimi.
Ya kenara koyacaksın sadece.
Arda abi konuşsak gel.
Nereye gidiyorsun?
Ya. Evet. Ben de oynayacağım.
Tam saklambaç mı istemiştiniz?
Evet.
Yoksa devam mı edelim?
Saklambaç. Abi bitti. Abi bitti yapalım mı?
Gerek yok.
Tamam.
Şimdi kaç kişi saklambaç, kaç kişi başka bir şey istiyor?
Saklambaç. Saklambaç. Saklambaç.
Fark etmez. Sen ne istiyorsun?
Yapamıyoruz ki. Sen öyle bay bay.
Hayat. Gel be.
Yerden yüksek. Yerden yüksek.
Ya aa, sen ne istiyorsun?
Saklambaç. Bilme. Yerden yüksek.
Sen ne istiyorsun? Saklambaç.
Yerden yüksek istiyorum. Yerden.
Yerden seksen.
Saklambaç.
Bu da saklambaç istiyor. Ne yapacağız?
Ama ışık. Bir kişi yerden yüksek.
Saklambaç mı oynayalım?
Evet. Evet.
Oynayalım mı saklambaç? Hadi hızlı.
Evet.
Evet. Oynayalım mı Aybars?
Evet. Evet.
Saklambaç.
Oynamıyorum.
Kaç olmuş?
Siz oynuyor musunuz? Tamam. Oynuyor mu? Gel. Ha anladım anladım. Saklambaç.
Evet.
Efendim?
Aa, Aa.
Anlamadım. Doğrusu mu? Ya biliyorum da doğru. Şimdi onu anlatana kadar zaman çok çabuk geçer. Onun yerine saklambaç oynasak. Ya saklambaç mı oynuyoruz?
Evet.
Hadi sayıyorum. Sayıyorum çabuk çabuk. Sen istiyor musun oynamak? Bir dakika bir izin var bana.
Arda kaç adım olmuş baktın mı?
Şems abi şimdi bak.